الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم.
Hayırlara, hayırlı tefeyyüze vesile olsun inşallah. Hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum.
Ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi.
Muhammed Mustafa,
Ya Muhammed Mustafa, Can Muhammed Mustafa, canım eştera feda, Nur Muhammed Mustafa. Ya Muhammed Mustafa, Can Muhammed Mustafa, canım eştera feda, Nur Muhammed Mustafa.
Tu Nebi Muhtari ya Muhammed Mustafa, Je ümmet ra xelasi ya Muhammed Mustafa, Tu Nebi Serdari ya Muhammed Mustafa, Xudye din İslami ya Muhammed Mustafa.
Ya Muhammed Mustafa, Can Muhammed Mustafa, canım eştera feda, Nur Muhammed Mustafa. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Kanat vurur sana Müştak. Alemler sana müştak, Şefii ol ya Muhammed. Yürür her bir yana.
Birincisi Allah, ikincisi Resulullah. Emir Allah'ındır, ferman Allah'ındır. Lillahil emru min qablu ve min ba'd. Önce de sonra da, her anda, her zamanda, her mekanda söz Allah'ta biter. Allahü Teala bize değer vermiş, bizi muhatap almış, bizi sevmiş, bizim dünyamızın ve ahiretimizin mamur olmasını istemiş ve bize bir kitap göndermiş. Onun sözleri, onun emirleri, Kelamullah. İkinci otorite, ikinci söz sahibi Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır. Onun güzel hadisleri, hatırası, hayatı elimizdedir, orta yerdedir. Allah'ımızın demediği konularda Peygamberimize müracaat ederiz. Efendimiz bu konuda ne dedi, ne söyledi? Üçüncü bir otorite vardır. Yalnız üçüncü otorite talidir, yani icap ederse devreye girer. O da kimdir? Alimlerdir. Allah'ımız herhangi bir konuda bir şey demediyse Peygamberimize müracaat ederiz. Peygamberimiz de bir şey demediyse alimlere müracaat ederiz. Ey ulema-i kiram, İslam alimleri, siz Kur'an'ı bizden daha iyi biliyorsunuz. Peygamberimizi bizden daha iyi tanıyorsunuz. Şu konuda nasıl hareket edelim? Bu konuda bize nasıl yol gösterirsiniz? Ne dersiniz? Alimler burada devreye girerler.